Babişko'yla veda yemeği.
Gel gel, küsme küsme küsme, gel tamam.
Annem tamam.
Küsme küsme.
Anası küsmüş, cidden yemiyor. Az önce kızdı Faik'e ısırıyor diye arkadaşlar. Faik de küstü, yemiyor. <laughs> Tiplere bak. Bu yaygara ne ya?
Evet hadi gidelim ya, taksici bekliyor.
Minnoşlar. Pis pis. Minnoşlar.
Minnoşlar hiç umurlarında değil. Biz gidiyoruz gitmiyoruz.
Oo, Safiş görüşürüz minnoşum. Seni buradan izleyeceğiz. Size
Yavrum bir şey diyeceğim. Ben terlik mi ayakkabı mı giyeyim? Ne giyeyim şimdi?
terliklerini valize koydum. Kumlarınızı da buraya koyduk.
Hangi ayakkabı giyeyim?
Oo.
Normal her zaman giydiklerimi giyeyim o zaman.
Hadi minnoşlarım, Allah'a emanet olun. Hadi. Bay bay Faik. Hadi Safiş.
Avlanmaya gidiyoruz, avlanmaya.
Birbirinize emanetsiniz minnoşlarım. Kamerayı açtık değil mi?
Evet, avlanmaya gidiyoruz.
Hadi, hadi görüşürüz. Evet, biz çıktık. Çocukları göster hemen.
Hareket algılamış hemen bir.
<laughs> Çabuk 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 çabuk.
Ama bu asansördeyiz şu an.
Ya tamam, hadi çıkınca göstereceğiz. Etrafa bak.
Oha. Ay yine gitmiş yemek yiyor. Safiş nerede? Safiş de aa bak burada. Masanın üstünde.
Uyumuş mu?
<laughs> Yakınlaştı.
Annem uyumuş ya.
Aa yakınlaşıyor bak bak Safiş'e. Oha. Abi bak, sırf babiş yanında yok diye ara tribe girmişler.
<laughs>
Faik'in bak umurunda değil bak. Bak.
Faik su içiyor. Mama mı yiyor?
Bak su içiyor su.
Mama yiyor.
Su mu mama mı bilmiyorum.
Mama.
Faik'in umurunda değil abi. Hemen yemeğe vurmuş kendini.
<laughs> Ne yapıyor minnoşlar?
Derken.
<laughs>
Minnoşlar ne yapsın? Sürekli bildirim geliyor. Hareket algılandı diye.
Çünkü odaları kapattık ya, onlar şimdi merak ediyor odalarda ne var diye.
Az önce kameradan seslendik. Hemen yanımıza doğru geldi Faik.
Bu arada fena bir sıra var. Evet ya, Faik Toşku yerim, çok özledim anneciğim şimdiden.
Yalan söylüyor bu arada.
Hayır, özledim.
Hiç, hiç özlemedi bu arada, yalan söylüyor.
Özledim, saçmalama. Bitmeyen sıra. Arkadaşlar Safiş'in tipine bakın. Şimdi görmeyenler için göstereyim, malum Instagram kapalı. Evde nasıl geziyorlar? <laughs> Faik Toşk'u göremedik. Büyük bir ihtimalle bir yerlere girdi, uyudu. Ama şey de çok üzülmüşlerdir. Kapıyı şey, kapıları kapattık ya, ama ne yapalım? Bu sefer de dağıtırlardı etrafı.
Etrafın anasını ağlatırlar be.
Ama yazık ya. Çocuklarımı özledim. Minnoşlarım benim.
Evet, biz indik.
Evet arkadaşlar.
Ne uyudun ama seni uyurken çektim.
Uy ne uyudun dedi de yirmi dakika yani.
Olsun, yirmi dakika. yirmi dakikadır ben onu da uyumadım.
Yani ge- gece de sen uyudun bu arada. Ben hiç uyumadım.
iki saatcik.
Tam daha fazla uyumuş oluyorsun.
<laughs> Ama o olmaz, sayılmaz.
Bu arada e, galiba e, bugün uçak biletlerini bedava dağıtıyorlarmış.
Evet.
Ya bedava dağıtsalardı bu kadar kalabalık olmazdı herhalde yani.
Pazar ya, o yüzden biliyor musun?
Harbiden.
Herkesin izin günü. Şöyle gösterelim.
Ya burası çok değil de bu arada burası da böyle. Ama İstanbul daha çok kalabalıktı mesela.
Kalabalık aşkım. Evet.
Yani harbi mahşer gibiydi yani. Bedava ekmek kuyruğu.
Şimdi valizlerimizi bekliyoruz.
Umarım gelir.
İnş gelirler hemen.
Çok sürer ya gelmesi bence.
Yok be, sürmez diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bindiğim uçakta anons edildi. Dedi ki işte Türkiye'nin en yeni uçakları bizde var. Ee, İşte şunu kullanıyoruz, şu gücü kullanıyoruz, bunu kullanıyoruz. Bagajım yok. Bagajımı bana yollayacaksınız, valizlerimi.
Aa, aa bagaj yok.
<laughs> Evet, yeni Dyson aldım. Dyson'ım içinde. Makyaj malzemelerim içinde. Bütün servetim içinde.
Hayat bitti.
Hayat bitti.
Arkadaşlar gudubetlik bende gerçekten. Yani ne zaman bir yolculuk yapsam bir sıkıntı çıkıyor. Şimdi yanımda kurban olarak Elif'i de almış.
Ağlayacağım ama ya.
Bütün herkesin bagajı geldi, bizimkiler gelmedi. Artık kuntu bir şeyler olmuş bakalım.
Gelmedi. Gelmedi. Buna gelmedi.
Oha.
Evet, biz Babadağ'a gidiyoruz. Geçen yıl da gitmiştik.
Evet.
Ve şeyi sorgulamıştık, hatırlıyor musun? Neden Babadağ, yani neden Anadağ demiştik? Anadağ değil de Babadağ demiştik.
Hı.
Son cevabını <laughs> bir yıl oldu hala bulamadık. Peki neden Anne Dağ değil de Babadağ'a gidiyoruz?
Çünkü baba Türk mitolojisinde. <laughs> Ben nereden bileyim neden baba da yani. Yani bir gün ana yaparlarsa da oraya gideriz yani. Diye düşünüyorum.
Ne bu?
Aa, şuradan uçuyor işte paraşütlerle. Minyatür buranın.
Bu var mıydı geçen yıl?
Bilmiyorum.
Yoktu.
Olabilir ya.
Hatırlamıyorum.
Çok iyi lan.
Turizm bitmiş galiba. Instagram kapatıldığı için herkes tatil rezervasyonlarını iptal etmiş arkadaşlar.
Evet.
Oha, araba var. Ben dönüşte arabayla insan... <laughs> Bilmiyorum ki.
Arabayla nasıl çıkmışlar buraya oğlum bu arada? Soldan. Sol yavru. Yavru sol.
Böyle değil mi?
Şu köşe var ya yani.
Buraya mı? Ha. Ben şurada gideceğiz zannettim.
Kimse yok. Kimse. Geçenki vlogumuzu açıp izleyeceğim. Orada görürsün ne kadar kalabalık olduğunu.
Bu arada geçen sefer de benim kombinim siyah tişört ve kolye vardı.
Değil mi? Haksız mıyım ya?
Sen hiç haksız olabilir misin?
Benim de kombinim siyahtı.
Şapka yok tek.
Siyah keten pantolon vardı bende de. Siyah tişört, siyah çanta.
Ha.
Şimdi de siyah.
Hayda.
Bir tek çantam renkli.
Bende şapka eklenmiş. Gözlük de vardı herhalde.
Hatırlamıyorum. Benim de gözlüğüm vardı.
Ama bu sefer bu sefer gözlüklerim Ray-Ban.
Çekil önümden hayvan.
Hediye.
<laughs> Sedat Polat paraşüte binecekmiş.
Gel.
Siz bu konuya ne diyorsunuz?
Ya bu konu yıllardır konuşulan bir mesele.
Bence binmemeli.
Artık çözüme kavuşturmamız gerektiğini düşünüyorum yani.
Yani ben binemezdim. Binemem de. Kalp krizinden gidebilirim.
Lan küçücük veletler biniyor ya. Küçücük veletler.
Ben binemem kardeşim. Benim yükseklik korkum var.
Ya benim de var da.
As benimki tetiklenici bir şekilde.
Be, psikolojik bir şey yani bu yenilebilir.
Asla yenemem. İmkansız. Yani buradan bile nasıl ineceğim o telesiyeje binip onu düşünüyorum şu an.
Ne biz var ya?
Salaz.
Neden?
Aşkım madem oradaydı işimiz niye buraya bindik? Bir daha geri ineceğiz.
Bak o değil de Galatasaray Young Boys yener umarım ya.
Ne? Bu, bugün maç mı var?
Yok bugün değil de. Yeneriz geçeriz turu yani.
Görmüyorum.
Telesiyej'deyiz yine. Geleneksel e, telesiyej turumuzu da tamamlıyoruz bir taraftan. Biliyorsunuz her sene yapıyoruz.
Ve ben yine korkuyorum. Ya ben korkuyorum ya.
<laughs> Oğlum saçmalama ya.
Sağlam değil.
Sağ ol, gayet de on numara. <laughs> Keyifli, bence keyifli yani. Nasıl dualar <laughs> okumaya başladı. Nasıl okuyor görüyor musun işte. İşte, işte korku. Böyle bak.
Aşkım yapma. Bak yemin ederim öyle bir çığlık atarım ki ormandaki hayvanlar bile buraya gelir.
Biraz sinirlendireceğim beni. Ha?
Hayır özür dilerim lütfen.
Sinirlen...
Lütfen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yukarı çıkarken her şey kolaydı ama aşağı inerken korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, durun biraz sizi sileyim. Sedat şimdi paraşüte geçiyor. Çok gerildim bu arada.
Arkadaşlar korkunun ecele faydası yok. O yüzden gerekeni yapacağız. Merhaba Atakan abiyle beraber. Abi.
Merhabalar.
Vallahi heyecanlıyım yavrum, yapacak bir şey yok ama ya.
Ay çok...
Hiç sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Abi daha önce de olmuştur yani bilen, korkan, yükseklikten heyecanlanan.
Korkan oldu evet.
Yavru ne düşünüyorsun?
Bilmem ben çok... Senin yerine ben gerginim.
O
Ben telesiyejde bile kötü oluyorum.
Ondan ben de korkuyorum.
Yok ya.
Ciddi misin abi?
Aynı şey değil kesinlikle.
Baksana ya.
Ay yok ya. Hiç benlik bir şey değil bu.
Abi mesela ikinci paraşüt de var değil mi? Var, bir şey oldu size.
Hiç düşen var mı peki paraşütle böyle?
Kullanmıyoruz biz, lazım olmuyor.
Ya her şeyin bir ihtimali var, anladın mı?
Ya tabii canım, motora biniyorsunuz, düşmeyeceğinizin bir garantisi
Değil mi abi?
Yani evet doğru.
yok yani.
Biz arabayla geliyorduk, Allah korusun bir kaza yapacaktık. Taksi biraz.
Evet.
Teker, tekerlek kopabilir, lastik patlayabilir, paraşüt patlayabilir, bir şeyler olabilir.
Her şeyin bir ihtimali var yani.
Ya hayır git.
Vallahi bak doğru.
Yapma aşkım boş ver.
Doğru söylüyorsun Ercan abi.
<laughs> Gerek yok.
Kolyemi falan çıkartayım mı yavrum?
Bana hatıra ver. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Arkadaşlar bunların hepsini YouTube'da izleyeceksiniz.
<laughs> Ay çok gerici bu arada.
İyi kaldım abi, seni çok alayım. Telefonu şöyle kenara koyalım şimdi. Şöyle ceket gibi giyiyoruz.
Ay çok korkunç ya. Ben gerildim var ya.
Dön bakalım bana doğru, bana doğru, bana doğru.
Bu sporu kim bulmuş acaba? Ya.
Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar bu arada korkmuyorum ben biraz gülün falan diye şey yapıyorum yani.
Ha.
Bayıldım taklidi yaparsın.
Abi onu bir şey diyeceğim bak Atakan abi sakın bak öyle bir video gördüm, bayılma taklidi yapıyor adam. Bak ben kötü olurum bak, sakın öyle bir şey yapma abi.
Ya keşke yapsaydı.
Hayır hayır.
Şapkayı çıkart be. Şimdi havada kaskını çıkartıyorum ben senin.
Ah.
Uçmasın. Gözlüğünü tak. Harika. Her şey harika oldu.
Ben gerildim biliyor musun? Karnım ağrıdı heyecandan.
Ya benim de karnım ağrıyor heyecandan ya. Ben bir tuvalete gideyim.
Gökhan abi yazmış bugün. Seneye bizdesin ona göre.
Baksana abi elin insanlar herkes yapıyor. Bunlar yapıyor. Ya şu kadarcık veletler yapıyordu lan.
Yapsınlar.
Ben korkmam. Ben korkmam. O videoyu buraya edit'e koyar.
Deyip. Aynen.
Ee, ben Sedat, birazdan size hünerlerimi göstereceğim. Ben korkmam. Ben korkmam.
Ya aşkım ya gerildim ya. Vallahi çok gerildim arkadaşlar.
Ya Atakan abi ben korkuyorum ya.
Sedat hocam, kalkış için hazırlanıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hazırlıklarımızı yaptık. Her şey tamam.
Evet. Abi bu herhangi bir sıkıntı olursa sorumluluk videosu değil değil mi? Atakan abi.
Yok, sorumluluk kesinlikle sana ait. Bizlik bir şey yok.
<laughs> Sonuçta aşağıda imzayı attın.
Yani o ben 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 oturmuyorum.
Doğru.
Oturan sen olursun, düşüren sen beni düşürüyorsun.
Doğru söylüyorsun, haklısın abi.
O yüzden oturmuyorsun.
Abi bak sakın <clears throat> bak sakın bayılma şakası falan abi bak.
Sonra ne oluyor biliyor musun? Aynen,
Yo yo, onu yapmam.
Bak.
tut sen bunu.
Sen tut.
Ha ben sürekli bunu tutacağım.
He, biraz daha şuradan tut.
<laughs> Sen onu tut, tamam mı?
Aynen. Sonra pilotu düşürürsen bak pilotu dava açıyor.
Abi abi dizlerimin dizlerimin bağı çözülüyor şu an.
Benimki de çözülüyor. Ne yapacağız?
Arkadaşlar.
Be- benim her kalkışta ayağım titriyor.
Ciddi misin abi? Oğlum be, beni siz beni siz gaza getirdiniz.
Geçmedi hala. sekiz sene oldu.
Video izlemezseniz var ya yakarım hepinizi abi.
Arkamız nasıl? Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışıyor. Tamam. Kalkış yapıyoruz. Take off, yürü aşağıya.
Yürü bakalım. Yürü aşağıya aşağıya aşağıya.
Aşağıya bak.
Ha?
Aşağıya doğru yürü.
Tamam.
Koş şimdi.
Ben de. Evet, otur arkaya.
Ah.
Harikasın.
Oğlum mükemmel lan.
Aşk! <laughs> Oha! Ya çok korkunç. Ya aşkım! Ay elim ayağım titriyor. Şu an elim ayağım, ellerime bakar mısınız? Ben titriyorum şu an.
Nasıl?
Abi süper var ya. Oğlum. Yes.
<laughs> Kapattın bana.
Pardon abi.
Vallahi bayıltıyordun beni ha.
Al abi.
Bayılma şakası yapma derken bayıltıyordun.
Of be.
Nasıl?
Abi bir şey diyeyim mi? Bu efsane bir şeymiş biliyor musun?
Değil mi?
Kur'an çarpsın bak.
Korkulacak hiçbir şey yok değil mi?
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Şuradaki benim aşkım. Şuradaki benim aşkım ya. Dedim ama ben. Ellerime bakın. Ben titriyorum şu an. Arkadaşlar birazcık endişelendim ama şu an iyiyim. Biraz duygulanmış da olabilirim. Heyecandan gerildim galiba.
Bence dünyanın en böyle şey şeylerinden biri yani. Baksanıza. Hala ellerim titriyor. Hala. Ben şey yaptım.
S P kalk diren güreş. Şarkıyı yükle ver TikTok'a, yürütmez fanlar İstanbul'da. Selfie çekinmek isteyenlere kestim pozları. Karakolda. Çalmazlar şarkımı radyoda, onlar para peşinde ben şovda. Düşmemi isteyen o kalleşlere haber verin, yeni hitler yolda. S P rapçi mi programcı mı? Vallahi yaptım hepsini, haklıyım lan. Ben hancıyım, o yüzden hepinizden farklıyım.
Evet, görüntülü konuşma yapacağız şimdi havada.
Arkadaşlar Minnoş görüntüyü aç. Ne yapıyorsun? Yavru ben çok uzaklardayım ya.
Zirvedeyiz diyorsun.
Ya bir tık inerken ama şu an hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi yani. Aynen aynen. Storyleri izle, storyleri. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Kamerayı elinle tut bakalım şöyle. Bu açıyla tut. Tamam mı?
Yes on the boss.
Hazır mısın?
Abi öyle bir dedin ki hazır mısın diye. Anam. Lan! Lan ne yapıyorsun?
Takla!
Oğlum! Atakan! At! Oğlum! Kanka ben Karslıyım. Kars'ta deniz var da ben mi yapmadım oğlum?
Kaskını takacağız iniş için.
Kanka. Tak. Tak. Kanka arkadaşlar bu arada korkmadım, gülmeniz için yaptım, haberiniz olsun. Oğlum deniz.
Ben sana ayağa kalk dediğimde kalkacağım, tamam mı?
Tamam. Kalk. Kanka yürürken tek sıkıntı olacak mı bize?
Yok. Kamerayı yukarıya doğru kaldır bakalım. Aynen.
Nereye ineceğiz?
Şuraya ineceğiz.
Sağ, şey kumsala. Baba tranquilo. Yürüyeyim mi kanka?
Ayaklasın. Düşüyordum.
Abi sonunda hayırlısıyla bu da bitti.
Bu da indi. Gel güneşe doğru dönelim. Söyle bütün duygularını.
Abi arkadaşlar burayı herkese tavsiye ediyorum. Vallahi çok korkuyordum, yalan yok. Ama hiçbir sıkıntı olmadı. Bir daha bir sonraki seneye bir daha gelip bineceğim.
Fly with Dragon'da mıyız o zaman?
Aynen öyle, oradayız.
Fly with Dragon. <laughs> Görüşürüz.
Evet, şu an teleferikle yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım Elif yukarıda bizi bekliyor. beş on dakikaya yanında olurum. Evet arkadaşlar. Paraşütten geldik şimdi. Bakalım Elif'in yanına gidiyoruz. Şeyi kaçırdık ya. Bu gün batımını kaçırdık. Şöyle gözüküyor arka taraf. Göstereyim. Bakalım ne yapıyor. Aha orada bekliyor. Dur yanlış girdik. Minnoş ne yapıyorsun? Gel öpeyim. Ah. Story atmışsın elleri titriyor diye.
Evet. Korktum çünkü kötü oldum. Bayılacaktım neredeyse.
Tamam gel. Gel.
Ay arkadaşlar paraşüt çarpıyordu bana.
Tamam tamam.
İnanılmazdı.
Ya adam yukarıya bakarak.
Ah!
Böyle buradan. Aa Atakan lan. Bizim beni uçuran benim paraşüt.
Atakan kim? Heh.
Evet. Ne?
Boğuluyor.
Saçmalama. Saçmalama. Arkadaşlar bu arada Noel Baba'nın burada doğup yaşadığı söyleniyor.
Bir kere Noel Baba diye bir şey yok.
Söyleniyor yani, ben söylemiyorum. Şöyle etrafı göstereyim.
Bö.
Aa! Bu da kim böyle ya?
Ne?
Oha deniz kızı.
Evet. İzmit'teki deniz kızı bendim.
Evet o İzmit'teki sendin değil mi?
<laughs>
Evet bu da benim çocuk gözlüğüm. Yani gitmiş bunu sipariş etmiş, çocuk gözlüğü sipariş etmiş. Köpek balığı geldi.
Ah! Ayağımı ye. Köpek balığı ayağımı ısır.
Köpek balığı da yaralandı.
<laughs> Aşkım ayağım, ayağımdaki kan kokusuna mı geldin yoksa?
Ne kokusu?
Ayağımdaki kan kokusu.
Evet.
Aa! Sapık, sapık bir köpek balığı.
Ah. Ah.
Genç kızların neydi? Gözdesi Mert Yazıcıoğlu.
Aa aynen. Onu nasıl yapacağız?
<laughs> Hadi gel onu çekelim.
Tekneden atlayınca mı yapsa? Dur bekle bakayım, oraya boşluk mu?
Aynen. Atlarken yap da bir bak orada kaya var mı?
Geliyor. Çek.
Gel.
Evet arkadaşlar, mazotumuz bitti.
Denizin ortasında mahsur kaldık.
Evet, bu arada son gecemiz arkadaşlar. Şöyle villayı size ufaktan bir göstermek istiyorum. Ee, biz şuradaki odayı kullandık. Birazcık dağıttım aslında, gelip gösterecektim ama eşyalarımızı koyduğumuz için birazcık şu kadarcık dağıldı. Ee, zaten açıklama kısmına bırakacağım kaldığımız villayı. Gerçekten çok memnun kaldık. Her şey çok güzeldi.
Evet, dönüş vakti. Evet, biz eve döndük ve bakalım şimdi minnoşlar bizi nasıl karşılayacak.
Minnoşların umurunda değil ki hani bak hiç yoklar bile.
Dur. Ah! Annem, görüyor musun?
Saf, Safiş nerede? Aa, o da geldi.
Ya minnoşlarım benim ya. İlk kez kapıya geliyorlar aşkım.
Evet, evet. Oha.
Dur yavaş. Anne!
Oha.
Annem!
Minnoşlar.
Annem! Annem!
Ay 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 ay.
Sarıl sarıl.
Ay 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 babişlerini özlemişler, annişlerini özlemişler.
Oh.
Nasıl mırlıyor, nasıl mırlıyor, nasıl mırlıyor.
Anne gerçekten inanmıyorum nasıl mırlıyor.
Nasıl mırlıyor, ay ay. Öp bir tane, öp öp öp. Ay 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 ay.
Oh.
Oy Safiş çıktı, oy. Eşekler.
Resmen sarılıyor aşkım sana ya.
Şimdi kapat bir.
Aynen. Bir daha. Kızım yavaş.
Kanka bak vuruştan.
Bak azıcık yumuşak vur, vuracaksın bak. Heh, heh. Bir daha. Aynen. Sen de sen de sen de. Aynen. Hadi kız içeri. Tek sokma. Atla pas.
Spor spor.
Öne öne öne.
Aferin.
Al. Vur. Abi hareket edeceksin işte, amaç o ya. Arkaya gideceksin abi.
Hadi. Hadi.
Kız ay. Aynen.
Çok güzel indirdin.
Aynen öyle böyle. Bir daha. Sen de. Evet. Evet sen de.
<laughs> Aferin. Yavrum bana bıraksaydın ben tutacaktım.
Alamazdım topu. Sen alamazdım.
Ben kurtaracaktım o topu.
Gel. Hadi.